Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a gelecek olan, ön satışta olan Lumi'yi çıkartmaya ve çıkartacağız ve fullleyip deneyeceğiz. Ama sizlerden öncelikle like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 500 abonede çekilişimiz var. Bunu da buradan söyleyeyim sizlere. Şu an 412 aboneyiz. Bu video çektikten sonra büyük ihtimalle bir 420 abone falan oluruz. TikTok hesabımı falan yorumlara bırakacağım. Oraya da gidip takip ederseniz sevinirim. Yorumlardan bir kişiye de Lumi hediye edeceğim. Hadi bakalım, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bir şöyle görüyorsunuz Lumi şöyle. Olmadı, elmas da alacağız. Şöyle göstereyim. İlk önce Brawl Pass'ten başlayalım. Ender çıkmadı bir şey. Süper Ender yine çıkmadı bir şey. İki tane birden. Ender, diğerine Süper Ender yazacak. Yazmadı. Canı sağ olsun. Ender yazıp yazıp duruyor. En iyisi biz buradan çıkalım. Bir tane Omega kutu patlatalım. 2 yazdı. Barley geldi her zaman gibi. Kutuları özleyenler varsa yorumlarda buluşalım. Çünkü ben de bayağı özledim. 3 yazdı bu arada, ne geliyor? Colt geliyor. Enderler, Süper Enderler gelecek büyük ihtimalle ilkten. Ender açılıyor. Şöyle bir tane daha batalım. Batalım ne ya? Benim Türkçe iyice kaydı. Dynamike Pro olduğum kişi geldi. Evet. Oy, oy. Bir tane daha Omega kutu full Omega patlatacağım bu arada. Bu abone olan izleyicilerim için şansına basıyorum. 5 yazdı. Karakter geliyor. Bull geldi. Hayat şaşırtır hep saat. Ne şarkı söylemeyin, sonra telif yiyoruz. 7 yazdı. 2 karakter birden. Bu like atanlar şansına. Gaz geldi. Bu da like atanlar şansına. El Primo geldi. Arkadaşlar like atmadınız mı? Üzüyorsunuz beni. Bu arada bana abone olanlar kanalda ben de abone oluyorum. 8 yazdı. Bir karakter daha geliyor. Ne geldi? Tik geldi. Evet. Bir tane daha patlat. 11. Kaç tane? 3 tane. Bunu yorum atan arkadaşlarım için basıyorum. Penny. Bastım. Poco. Rosa. Ender kaldı mı? Kalmış. Brock kaldı büyük ihtimalle.
Şöyle bastım. 11 yazdı. Bir karakter daha geliyor. Ne geliyor? Jesse geldi. Evet. Anlıyorum abi. <laughs> Bu abone olup like atanların şansına. 11 yazdı. Arkadaşlar, burada videoyu durdurun. Hangi karakter gelecek tahmin edin. Doğru bilene yorumuna kalp bırakacağım. Bastım. 8 bit geldi. <laughs> Evet. Bir tane daha bastım. 12 yazdı. İki karakter birden. Lumi mi geliyor yoksa? Nita. Brock, aynen, Enderler tamamlandı. Şimdi Süper Ender açılacak büyük ihtimalle. Aynen. Mega kutu patlatalım. 5 yazdı ya. <laughs> Aga be. Bir tane de patlattım. 5 yazdı. Bunlara eskiden çok üzülürdük. 6 yazdı. Ne geliyor? Rico. Rico mu açılıyor? Evet. Oo, Spike açılıyor. En sevdiğim efsane. Bastım 5. Sizin efsaneniz efsane ne? Hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. 13 yazdı. Uy, Lumi mi geliyor? Jackie. B. Daryl. Abi. Of. Ay, kafayı yedirttiler vallahi bak. Bastım bir yazdı, ne alakalı lan? Brock'a verelim. Bastım 10. Hızlıca geçelim. 11 yazdı. Ne geliyor? Hank. Abi 40.000 kupa oldum bu arada normal Brawl Stars arkadaşlar. Videosunu çekemedim. Kusura bakmayın. Carl. Ya şu Lumi'yi ver de bir deneyelim yani. Mega kutu patlattım. 6. Abi şaka gibi ya. Lumi gelmiyor, efsanevi karakter geliyor ya. Kafayı yersin ya. Bir tane daha patlattım, 5 yazdı. Aga be. Bunları bile özledik ya. Bastım. Bunları bile özledik ya. Supercell duy beni. Alo motherfucker. <laughs> Artık şu mega kutuları geri getir. Ya da savaş kutusu büyük kutu olabilir. Herhangi birini getir. Özledik.
Bastım 10. Ya da ne bileyim böyle hani o günlük şey var ya, Star Hediyesi veriyor maç kazanınca. Onların yerine bir tane savaş kutusu olabilir. Aynı boyuttalar ya da bir kutu Belle geldi. Akşam kutudan çıkmadı, gideceğim satın alacağım. Bastım 10 yazdı. 10 yazdı yine ya. Biraz sesini açalım da zaten sesi full. Oyunun sesini kıstık doğru. Dediğim gibi arkadaşlar ne geliyor? Gray geldi ya. Ya Lumi'yi versene kardeşim ya. Oha 31 tane gizemli olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlardan bir kişiye Lumi'yi alacağım. Normal Brawl Stars'ta orijinalinde 800 liralık. Onun için yorumunuzun 0 like alması lazım. 0 like alan kişinin yorumu olan kişiyi konuşamıyorum ya. Şey alacağım. Lumi alacağım. Ama 0 like olması lazım. Gözümü kapattım. Siz görüyorsunuz şu anda. 10 yazdı evet. Çok iyi. Yumrukla. 3 yazdı, 2 karakter. Ne geliyor? Frank. Hadi Lumi'yi ver. Ya. Ay, kafayı yiyeceğim. Gözüm çıktı. Ya Clancy'yi niye veriyorsun kardeşim sen ya? Bana Oha Lumi mi geliyor? Artık ver yani ya. Ya bastır. <laughs> Ya ben bastırın ne yapayım ya? Ben bastırın ne yapayım ya? Normalde Otobüs Simulator Ultimate videosu atacaktım. Dedim Brawl Stars videosu atayım. Madem yeni karakter gelmiş. 10 yazdı. Bir şey gelmedi. Bak şimdi Megahit'ten 6 yazacak. 1 yazdı. <laughs> Şansımı. Bak gözüm kapattım. Evet 5 yazmış. Çok iyi. Artık şu efsanevi açma zamanı geldi değil mi? Bence de geldi. Güm. Güm. Al Crozon geldi ya. Bak şuradaki Star Edisi'nden efsane gelecek. Evet çok iyi geldi. Alkış. Omega'ya bastım. 11 yazdı. Hadi Lumi gel artık.
Abi Lumi niye gelmiyor? Kaç karakterimiz oldu bizim ya? 28 karakter çıkarmışız. Bak mega kutu basıyorum, Lumi oradan geliyor. Mega kutu açacağım abi full. Mega kutudan gelecek hissettim çünkü. Aynen, ben de bu şans varken. Oho. Ben de bu şans varken. Orta parmak 5, evet. Ayak parmağımla basıyorum. Sağ ayak parmağı, baş parmak 5 yazdı, evet. Anlıyorum. Omega'ya deneyeceğim. Omega 10 yazdı. Hızlıca. Nah Tactics. Nah Tactics her zaman işe yarar. 10 yazdı, evet, yaramadı. <laughs> Son Nah Tactics. 2 yazdı, karakter geliyor. Hadi lan. Lumi, kapattım gözümü. Ya Chester geldi. <laughs> Ağlayacağım ya. Ya şu Lumi'yi ver artık, ver. Efsanevi veriyor bak, efsanevi. Allah Allah. Bende ne kadar bir şans varsa artık. Efsanevi veriyor ya. Kafayı yersin. Na Tactics 5 yazdı. Video 12 dakikaya kadar bir şey vermezse gideceğim satın alacağım. Çok uzun yapmayacağım çünkü videoyu. 10 yazdı. Evet, bastım. Taktik deneyelim bir dakika. Şöyle burnuna bastım, 10 yazdı. Demek tam basamamışız. Şimdi basalım burnuna. Ay, hiper şarjı bastım. Shelly'nin gelecek. Jackie'nin geldi. Abi ben bugün çok zor oluyorum ya. Şurasına bastım. 11 yazdı. Surge. Carl artık gel, Lumi, Penny, Clancy, Pam, Dynamike, Brock, Colt, B ve son olarak Jesse. Bunu like atıp kanala abone olup yorum atanların arkadaşlarımın şansını açıyorum. Bastım. Ya Janet geliyor. <laughs> Ya o da gizemli. Bak kafayı yedirtme bana. Ya ben gidiyorum satın alıyorum ya. Son lan oğlum. Janet vermesene kardeş. O ne lan? Janet niye veriyorsun? O da gizemli zaten. O da gizemli ya.
Bir sürü karakter çıkarttık, o karakteri çıkartacağız diye ya. Hadi 10 yazdı ya. Şarjımız kaç bu arada? O 21. Burnumla bastım. Bak iki tane nahla basacağım bak. Bak hipere bastım yine ya. Hadi bakalım. İki tane daha Tactics. Bir taneyle bastım yanlışlıkla. Elimi İki tane daha. 11 yazdı. Hadi gel artık. Hızlıca. Ağlayacağım ya. Kaç karakter çıkarttık? 31 mi? 34 İstanbul'da selam. Abi ben arıyorum. Alıyorum artık. Ve Lumi hayırlı uğurlu olsun. Ekran görüntüsü alacağım bu arada. Şunu biraz üstü taşı. Hatta alta taşı ya. Niye üstte taşıyorsun? Bir tane ekran görüntüsü alalım. Kaydır. Devam edelim. Şimdi deneyelim. Gerçek maçta denememize gerek yok. Bir fullleyelim ama. Full abicim. Benim eski telefon çok yavaştı biliyorsunuz. Bir 5 ay olacak. Onun üstünden geçelim. <laughs> Yeni telefon aldım. Hatta bu ikinci telefonum. Yeni telefondan önce. Bakalım. Şöyle. Şöyle. Fullledik. Şimdi. Bence bu. Bilmiyorum. Brawl Talk'ı izlemedim de. Şunları alalım. Zaten gereksiz bunlar da. Neymiş? İki tane. Bu daha mantıklı bence. Şöyle hasar alalım. Kostümü var mı? Kostüm de alalım hadi. Şöyle. Dur normal maça geçelim bir. Şöyle. Mağara arası mı? Cidden mi? Neyse, deneyelim. Videoyu çok uzatmak istemiyordum aslında. İzlenmiyor zaten. Short videolarım bayağı izleniyor. Oo adam şey olmuş. Bu oyunu bayağı oynayan var ya. Atışlarına bakalım. Güzel. Geri alıyor. Uf. Ben buraları biliyorum da. 1200 veriyor hasar. Geri dönünce uy çok iyi. Dediğim gibi arkadaşlar yorumunuzun 0 like alması lazım. Bir kişinin. Lumi gelmeden önce bir kişi alacağım. Aksesuar ne işe yarıyormuş? Bu neymiş? Atışlarında bir etki etmiyor. Anladım. Hop bir tane daha benden var.
Çekmem ki, bana ne. <laughs> Enayi. Aa, yavaşlatıyormuş. Oo. Öldün ki. Sen öldün kanka. Evet, arkadaşımız öldü. <laughs> Bunda oto basmayın bu arada. Oto basarsanız hemen elenirsiniz. Şöyle çekelim. Şöyle. Çok mantıklı karakter yapmışlar da. Evet, fazla uzun olmasını istemiyorum videonun. Ultisi üf. Ultisi unutmuşum ben. Hayır. Şurada. Bakın görüyorsunuz ulti. Evet, öldüm. Evet. Artı 30 kupa. Bir tane de efsane basalım son kez. Bastım ve yıldız gücü geldi ikinci. Bunun diğerlerini de deneyelim bakalım. Video çok uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Deneyelim. Oo, ana ekrana bak. Onu oynuyorlar. Chester'a güzel kostüm geliyor bak. Evet. KDS Ali. KRS'ymiş lan. Bunu aşağı. Oo evet. Unutmuşum ha bunları ya. Normalde ben denemiştim normal Brawl Stars'ta da. Unutmuşum. Evet. İkinci yıldız. Bu ne lan? Ha. İkinci yıldız gücü ne işe yarıyor acaba? Bunu anladık da. Bakayım mı? Bunlar buz mu ediyor? Yok. İkinci yıldız gücü ne işe yarıyor acaba ya? Kutulara oto basabilirsiniz. Aha. Bula değdi. Çok iyi. Abi benim ultimin dolması lazım ya. Acilen. Kankacım öldün galiba sen. Şöyle öl bakayım sen. Ya bir ultim dolmadı ya. Vallahi bak. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün Otobüs Simulator Ultimate videosu açacaktım. 6-7 aydır kanalda yok. Dedim yeni karakter gelmişken oyuna. Daha gelmedi de. Deneyelim Nulls Brawl'da. Bu adamlar nerede ya? Aa, böyleymiş. Aha, bir dakika. Stüdyo maalesef kankacım. Aha. Of, çok iyi. Hayır ya. Aa. Hadi tamam, çok iyi. Şunları çek şuraya bir tane yok. Allah, öldük. Evet. Palyaço basıyor. Burada bile palyaço basıyorlar ya. Sen zaten hileli oynuyorsun. Evet. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Brawl Stars videomda görüşmek üzere. Bay bay.